Merhabalar, ATASBEY ürün tanıtım videomuza hoş geldiniz. Sizlere 1940 model müzik kutusunun tanıtımını yapacağım. Şöyle kutu üzerinde ürün detayı ve özellikleri İngilizce bir şekilde gösterilmiştir. Şuradan renk seçeneklerine bakalım. 5 adet renk seçeneği mevcut. Siyah, kırmızı ve siyah, mavi ve beyaz, bej rengi ve mavi ve yani açık mavi ve bej rengi olan renkleri mevcuttur. Toplamda 5 adet renk seçeneği cihazımızda bulunmaktadır. <clears throat> Ürünü kutusundan çıkartalım. Şu anda elimizde olan renk kırmızı ve siyah olan. Yani alt tarafı kırmızı, üst tarafı ise siyah olan rengi. Cihazımızın alt tarafı şu şekilde görünmektedir. Yan tarafına bakalım. Yan tarafı da şu şekilde. Ön tarafımızda şu şekilde 2 adet far var. Farlardan da ışık yanmakta. Yan tarafı ve arka tarafı. Arka tarafında tuş takımları ve girişler mevcut. Birazdan size girişlerinde ne işe yaradığını göstereceğim. <clears throat> Bir adet şarj kablosu mevcut. Type-C girişli ve bir adet AUX kablosu cihazımızla birlikte sizlere gelmektedir. Kutu içerisinde de kutu üzerinde de yazdığı gibi genel özellikleri ve teknik özellikleri kullanma kılavuzu İngilizce bir şekilde beyan edilmiştir. <clears throat> Şimdi kabloların ne işe yaradığına bakalım. Şurada AUX girişimiz vardı. AUX girişini şu şekilde takıp çıkartabilmekteyiz. Type-C girişini ise şu şekilde cihazımıza takıp çıkartabilmekteyiz. Şuradan iki adet daha giriş mevcut. USB ve SD kart girişleri. Cihazımızı açalım şimdi. Şuradaki tuşa basarak cihazımızı açabiliyoruz.
Bluetooth mode.
<clears throat> Açılınca şu şekilde bir ses geldi ve ön tarafındaki ışıklar yanmaya başladı. Şu şekilde RGB LED şeklinde yanıyor. Şimdi Bluetooth moddayken telefonla eşleştirmek için şurada kutu üzerinde de yazdığı gibi 1940 telefonunuzdaki çıkan 1940 ile eşleştirdiğiniz zaman telefonunuzdaki sesi cihazımıza aktarabilirsiniz. Yukarıda görünen hoparlörden ise dışa sesi veriyor. Bluetooth moddayken aynı zamanda USB girişi, yani USB kart takarak USB'deki şarkıları da cihaza aktarabilirsiniz. SD karttaki şarkıları da aktarabilirsiniz. Aynı zamanda bilgisayarınıza ya da telefonunuza ya da televizyonunuza bağlayarak cihazdaki sesi bizim cihazımıza aktarabilirsiniz. <clears throat> Şimdi radyo moduna bakalım. Bir kere basılı tuttum. PH modu aldı. Bir kere daha basıyorum. FM modu aldı.
Radio mode.
Sesi kısmak için şu anda basılı tuttuğum tuşa basarak sesi azaltabilir. Şuradan da sesi arttırabilirsiniz. Şimdi şuraya basıyorum bir kere. Cihazı durdurdu. Bir kere daha basıyorum. Çalıştırdı. Şimdi radyo kanallarını cihazımıza kaydetmek istiyorum. Basılı tutuyorum parmağımı. Tek tek kaydetmeye başladı. Birinci kanalı buldu. İkinci kanalı buldu. Tek tek kanalları bulacaktır. <clears throat> Kanalların hepsini taramasını yapmadan cihazı kapatmayın ki yarıda kesilmesin. Kanal taraması yarıda keserseniz kayıt olmaz. Şu anda kanal taraması yapmaya devam ediyor. <clears throat> Cihazımızın şarjı fabrika çıkışı olduğu için şu anda az bir şekilde size gelebilir. Kullanmadan önce en az 5-6 saat şarja koyarsanız akü ömrü daha uzun olacaktır. Kapatıyorum cihazımızı. Sizler kanal taraması tamamlanmadan cihazı kapatmayın ki kanalların hepsi taranmış bir şekilde cihazımızın hafızasına kaydolsun. Genel olarak ürünümüzün özellikleri bunlardır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.